Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Beyhan öğretmeniniz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle matematik dersinde kesirlerin konusu olan bütün, yarım ve çeyrek konularını işleyeceğiz. Sevgili çocuklarım, ikinci sınıfta siz bütün ve yarımı öğrenmiştiniz. Üçüncü sınıfın bir diğer konusu olan çeyreği de bu dersimizde öğreneceğiz. Tabii bunu öğrenirken bütün ve yarımı da tekrar edeceğiz. Bu kavramları öğrenirken nesneler ve şekiller üzerinden size bunu öğretmeye çalışacağım. Hazırsanız dersimize geçelim. Öncelikle nesneler üzerinden küçük bir etkinlikle dersimize başlayalım. Sevgili çocuklarım, biraz önce bahsettiğim tam, yarım ve çeyrek terimlerini gelin birlikte burada öğrenelim. Evet, hazırlamış olduğum materyallerden bakın burada bir ekmeğimiz var. Ekmeğimiz üzerinden konumuzu anlatmaya çalışacağım. Materyal olarak bugün ekmeği ve elmayı kullanacağız. Sevgili çocuklar, bakın şu anda ekmeğin kesilmemiş haline biz bütün ekmek diyoruz, öyle değil mi? Herhangi bir şekilde onu kesip parçalarına ayırmadığımız zaman biz ona bütün bir ekmek diyoruz. Kolaylık olsun diye tabii ben önceden kestim. Şimdi ekmeği tam ortadan bıçakla kestiğimiz zaman ne oluşuyor sevgili çocuklar? Bize iki tane ne oluşacak? Yarım ekmek oluşacak. Bakın sağ elimin altındaki bir yarımı, sol elimin altındaki de sevgili çocuklar diğer yarımı. Biraz önce bütün ekmeğimiz vardı. Şimdi iki tane neyimiz var? Yarım ekmeğimiz var. Peki çeyreğe ulaşmak istediğimizde ne yapacağız sevgili çocuklar? Bu sefer de yarım olan ekmeğimizi ikiye bölmemiz gerekiyor sevgili çocuklarım. Evet, hemen konumuzu bir daha tekrar edelim. En baştaki haliyle neydi ekmeğimiz? Bütün bir ekmekti. Evet, bütün ekmek. Sonra ne yaptık? İkiye böldük. Yarım bir ekmek. Bakın bu yarım ekmeğimiz. Evet, bu da neydi? Yarımı böldüğümüz neydi sevgili çocuklar? Çeyrek ekmeğimizdi. Gelin bu sefer materyal olarak neyi kullanalım? Elmamızı kullanalım. Siz de büyüklerinizin kontrolünde bu etkinliği yapabilirsiniz. Sevgili çocuklar, şimdi bizim burada neyimiz var? Manavdan aldığımız gibi, pazardan aldığımız gibi, ağacın dalından topladığımız gibi bir bütün elmamız var, öyle değil mi? Hiçbir şekilde ne yapmamışız? Kesmemişiz. Şu anda elimde duran bir bütün elma var sevgili çocuklar. Peki biz bu bütün elmayı tam ortasından ikiye böldüğümüz zaman neye ulaşacağız? Diyelim ki iki kardeşiz sevgili çocuklar.
İki kardeşe ne yapacağız? Eşit bir şekilde pay etmeye çalıştığımızda şu an ne oluştu? Tam ortadan böldüğümüz için iki tane yarım elmamız oluştu. Bakın bir yarım sağ elimde, diğer yarısı da neydi? Sol elimde sevgili çocuklar. Peki sevgili çocuklar, biz bu iki yarım elmadan çeyrek elma elde etmek istesek ne yapacağız? Onu da tam ortadan ikiye bölerek çeyrek elmayı elde edeceğiz. Evet, bunu da bölelim. Eğer diyelim ki dört kardeşiz, dört arkadaşız. Buradan da ne yapacağız sevgili çocuklar? Çeyrek elma elde edeceğiz. Bakın öncelikle neydi? Bir bütün elmamız vardı. Daha sonra ne oldu sevgili çocuklar? İki yarım elmamız oldu. Yarımları da ikiye böldüğümüz zaman neye ulaştık sevgili çocuklarım? Çeyrek elmalara ulaştık. Peki kaç tane çeyrek elma vardı? Bir bütün elmanın içerisinde dört tane çeyrek elma var sevgili çocuklar. Evet, bakın şöyle hemen tanıtmamız gerekirse bu bir bütün elma, bu bir yarım elma. Kestiğimiz diğer bu gördüğünüzde çeyrek elma, bütün, yarım, çeyrek. Biraz sonra da bunlar üzerinden çokça şekiller üzerinden anlatmaya çalışacağız. Evet, bir tane etkinliğimizi daha yapalım. Benim sınıfta çokça yaptığım bir etkinlik bu. Kağıt tabaklardan siz de yapabilirsiniz sevgili çocuklarım. Şimdi bakın en baştaki kağıt tabağımızı bir önümüze alalım. Bakın bu bize neyi ifade ediyor? Bu bize bütünü ifade ediyor sevgili çocuklar. Peki biz bundan yarım elde etmeye çalışsak ne yapacağız? Ortadan ikiye eşit bir şekilde ne yapmamız gerekir sevgili çocuklar? Burada olduğu gibi eşit bir şekilde kesmemiz gerekir sevgili çocuklar. Bakın bu bir yarım, bu da ne? Diğer yarım. Bir bütünden ne yapacağız? İki tane yarım oluşturacağız. Bu iki yarımı bir araya getirdiğimizde ne oluyor? Bakın tam üzerine koyalım. Yine bir bütün oluşuyor. Peki bu yarımı ben ortadan ikiye, biraz önce elmada olduğu gibi ortadan ikiye kestiğimi düşünürseniz, anlaşılır olsun diye de maviye boyadım bakın. Bu bir yarımdı ve ben bunu ikiye kestim. Gördünüz mü? Bu sefer de ne olacak? Çeyrek tabak elimizde kaldı, gördünüz mü? Evet, bu da onun çeyreği. İki çeyreği bir araya getirdiğimizde ne oluyor? Alttaki tabağımız neydi? Yarımdı. Evet, bir yarım elde etmiş oluyoruz. Evet, hemen kısaca bir tekrar edelim. Bakın burada ne vardı? Bir bütünümüz vardı. Bu bütün neyden oluşuyordu sevgili çocuklar? Bakın yanlara iki tane yarımdan oluşuyordu. İki yarımı bir araya getirdiğimizde bir bütün elde ediyorduk. Daha sonra ne oluyordu sevgili çocuklar? Kaç tane çeyrek vardı? Bir, iki, üç ve dört. Gördünüz mü? dört tane çeyreği de bir araya getirerek ne yaptık sevgili çocuklar? Bir bütün oluşturmuş olduk. Umarım konumuz anlaşılmıştır. Evet, hemen şekil olarak bunları koyalım. Bugün öğreneceğimiz konular bunlar. Biraz sonra da slaytlar üzerinden devam edeceğiz. Bu ne? Bir bütün. Bu ne? Bir yarım. Bu da ne sevgili çocuklarım? Bir çeyreği ifade ediyor bizlere. Hadi gelin şimdi de şekiller üzerinden konumuza devam edelim. Evet sevgili çocuklarım, bakın şimdi de dersimize şekiller üzerinden nasıl devam edeceğiz. Biraz önce size gösterdiğim gibi örnekte bir bütün elmamız vardı, öyle değil mi? Nasıldı bu elma? Marketten aldığımız gibi, manavdan aldığımız gibi bir elmaydı. Yani hiçbir şekilde ne yapmamıştık? Bıçakla kesmemiştik. Ağaçtan topladığımız şekliyle biz o elmaya ne diyorduk? Bütün bir elma diyorduk sevgili çocuklar. Biraz önce ne yapmıştık o elmayı? İkiye kesmiştik. İkiye kestiğimizde de ne oluşmuştu sevgili çocuklarım? Bakın orada gösterdim. Evet, iki tane ne oluşmuştu? Yarım elmamız oluşmuştu. Bu elmalardan her birine biz ne diyoruz? Yarım diyoruz. Peki biz o yarım elmayı da ikiye kesmiştik. O zaman ne oluşmuştu sevgili çocuklarım? Çeyrek elma oluşmuştu. Dört tane de ne elde etmiştik? Çeyrek elma elde etmiştik. Hemen kısaca bir özetleyelim. Başlangıçta neydi? Bir bütün elmamız vardı. Ortadan ikiye eşit bir şekilde kestiğimizde iki tane yarım elma elde ettik. O yarımları da ikiye kestiğimizde ne elde ettik? Dört tane sevgili çocuklar çeyrek elma elde ettik. Yani bir bütün elmanın içerisinde iki yarım, dört tane de çeyrek elmamız var sevgili çocuklar. Sevgili çocuklarım, gelin şimdi birlikte bu terimimizi teker teker öğrenelim neymiş. Bakın orada bir bütün elma resmi var. Bütün neydi sevgili çocuklar? Bir nesnenin ya da bir bütünün hiçbir şekilde ne yapmamıştı? Ayrılmamış haline biz ne diyorduk? Yani tamamına bütün diyorduk. Kesirle ifade ettiğimiz zaman nasıl okurmuşuz? bir bölü bir şeklinde ifade ederiz biz bütünü ya da alttan okuduğumuzda bir de bir şeklinde bütünü ifade ederiz sevgili çocuklar. Gelelim diğer öğrendiğimiz kavrama. Bu da ne? Yarım. Evet, yarım da nedir sevgili çocuklar? Bir bütünün iki eş parçalarından her birisine biz ne diyorduk? Yarım diyorduk. Evet, biraz önce de elmamızı kesmiştik. Yarım elma. Ne yapıyoruz peki biz bunu? Nasıl ifade ediyoruz? bir bölü iki şeklinde ifade ediyoruz sevgili çocuklar. Yarımın kesir ile ifade ediliş şekli bir bölü iki, yani ikide birdir sevgili çocuklar. İki parçada bir tanesi demektir.
Çeyreğe baktığımızda da sevgili çocuklarım, çeyrekte bir bütünü neydi? Dört eş parçaya ayırdığımızda parçalardan her biri bir çeyreği gösterir bize. Çeyreği kesir olarak nasıl ifade ediyoruz? Bakın ben oraya yazdım. bir bölü dört şekliyle ifade ediyoruz ya da dörtte bir şekliyle ifade ediyoruz. Çeyreğin kesir olarak ifade edilişi de bu sevgili çocuklarım. Sevgili çocuklar, gelin oradaki görseller üzerinden, elma görselleri üzerinden bizlere sorulan soruları işaretleyelim. Birincisinde ne diyor sevgili çocuklar? Yukarıdaki kırmızı elmalara baktığımızda aşağıdaki elmalardan tam olanını işaretleyin diyor. Yani neyi istiyor? Bütün olanını istiyor. Evet, o ilk sırada tam olan hangisi sevgili çocuklar? En baştaki değil mi? Bütün olan elmamız en baştaki. Onun yanındaki yarım, en sondaki de çeyrek. İkinci sorumuza bakalım bizden ne istiyor? Aşağıdaki elmalardan bu sefer yarım olanını işaretleyin diyor bize. Yarım olanı hangisi sevgili çocuklar? Birincisi bütün elma, ikincisi çeyrek elma, üçüncüsü de ne sevgili çocuklarım? Yarım elma. Aslında kolay bir konu, öyle değil mi? Görsel olarak bunları hafızamıza aldığımızda çok daha rahat öğrenebiliriz bu konuyu. En alttaki sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki elmalardan çeyrek olanını işaretleyin diyor bize. Çeyrek olanı hangisi? Bakın o yeşil elmaların sırasında en alttaki gördüğümüz elmalarımız içerisinde. Çeyrek olan da en baştaki, öyle değil mi? Ortadaki tam, hemen benim yanımdaki de ne? Yarım bir elma sevgili çocuklar. Evet, buradaki örneğimize bakalım. Şekillerin, şekilleri yarısına ayırıp boyayalım diyor sevgili çocuklar. Her şeklin altında da ne yazıyor bakın? bir bölü iki, yani ikide bir olarak yazıyor. Önceki videolarımızda neyi öğrenmiştik biz? Alttaki sayı neyi gösterirdi? Ayırdığımız kısmı gösterirdi. Üstteki pay kısmı da neyi gösterirdi sevgili çocuklar? Aldığımız, boyadığımız, yediğimiz kısmı bize ne yapar, ne yapardı? Anlatırdı. Evet, paydamız ne? iki. Üstteki payımız da ne? bir. bir bölü iki. bir bölü iki de neydi? Yarım demekti. Şimdi gördüğünüz bu dört tane şekil üzerinde biz yarım kesrini arayacağız. Ne diyor öncelikle? Önce bir ikiye bölün diyor. Hepsi de aynı şekilde ne olacak? İkiye bölünecek. Bakın üçgeni böldüm, kalbi böldüm, daireyi böldüm. Evet, kareyi de böldüm sevgili çocuklar. İkiye böldük. Ne kadarını alacağız? Bir tanesini. Evet, bir tanesini de boyayacağız. Bakın üçgeni boyadım. Gördünüz mü? bir bölü iki kesrinin o mor olarak gösterdiğimiz yer bize neyi ifade ediyor? bir bölü iki kesrini. Yani İki eşit parçadan bir tanesi yarım demek. Kalbe bakalım. Kalbi de pembeye boyadım. Ne yaptık? İkiye böldük. Bir tanesini boyadık. Ne peki bu kalbin kesir değeri? bir bölü iki ya da ikide bir. Daireye bakalım sevgili çocuklar. Ne yaptık? En başta ikiye böldük. Sonra bir tanesini boyadık. Bu kesirimiz ne yine? bir bölü iki. Evet, karemize bakalım. En başta ne yaptık? ikiye böldük. Bir tanesine ne yaptık sevgili çocuklarım? Maviye boyadık. Gördünüz mü? Bu dört şeklimizde bize neyi anlatıyor? Yarım olan değeri bize anlatıyor. Yarımın kesiri olarak karşılığı da ne? Burada gördüğünüz gibi bir bölü iki kesri. Diğer örneğimize geçelim. Bakın burada ne istiyor bizden? Şekilleri çeyreğine ayırarak boyayalım. Bu sefer de neyi istiyor bizden? bir bölü dört kesrini istiyor, öyle değil mi? Çeyrek ne demekti? Bir bütünü dört eşit parçaya ayırmak demekti. Kesir karşılığı da bir bölü dörttü. Bakın oradaki bir bölü dörde ne yapacağız? dörde böleceğiz. Bir parçasını da alacağız, boyayacağız. Hepsi de neyi? bir bölü dört kesriyle alakalı. O zaman ne yapalım? Hepsini bir dört parçaya ayıralım. Evet, bakın dört tane parça oluştu dairemizin üzerinde. Karemizin üzerinde de dört tane parçamız oluştu. Evet, dikdörtgenimize bakalım. Dikdörtgenimizin üzerinde de ne oldu? dört tane eşit parça oluştu. Peki kaç tanesini alacaktık, boyayacaktık çeyreği gösterebilmek için? Bir tanesini, öyle değil mi? Bakın yukarıda da bir olarak bize söylemiş. Evet, yukarıdakini, yandakini bir pasta olarak düşünelim. Bakın o dairemizi. dört kişilik bir pasta olsun. dört kişiden bize düşen o pembe yer, yani çeyreği bize düşmüş. bir bölü dört. Evet, ortadakine bakalım. Ne yapmıştık? Önce dörde bölmüştük. Bir tanesini de boyadığımızda kesir karşılığı ne oldu? bir bölü dört. Bir tepsi börek olsun. dörde böldük. dört kişiyiz. Bir kişiye düşen, bize düşen börek miktarı da nerede? O kırmızıyla boyadığımız yer bir parça yani. Yine bir bölü dört çeyreği bize düşüyor. Evet, diğer dikdörtgen şeklimize baktığımızda bakın onu da mora boyadım. Ne oldu? O dikdörtgenin bir bölü dörtlük kısmı da, yani çeyreği de neresi? Orası sevgili çocuklarım. Evet, bakın yine burada elmalar vermişiz. Bugün elmalar üzerinden çok gittik. <laughs> Anlatması kolay olsun diye. Üç bütün elma kaç yarımdan oluşur demişiz sevgili çocuklar. Üç tane bütün elmamız var. Kaç tane yarımdan oluştuğunu bulmamız gerekiyor.
Bir elmamızda kaç tane yarım vardı sevgili çocuklar? Bakın hemen oraya geldi. İki tane ne var sevgili çocuklar? Yarım var. Diğer elmamızda yine iki tane yarım var. Üçüncü elmamızda yine iki tane yarım var. Hepsini bıçakla ikiye kestiğimde, yani yarısını bulmak için kestiğimde ne olacak? İki tane bana yarım elma çıkacak. Yani birincide iki, ikincide iki, iki, dört, altı tane ne varmış sevgili çocuklar? Üç bütün elmada altı tane yarım elma varmış. Yine elmalarımız var. Bu sefer başka bir şey istiyor bizden. Okuyalım sorumuzu. Üç bütün elma kaç çeyrekten oluşur diyor bu sefer bize. Bir bütün elma kaç çeyrekten oluşuyordu? Dört tane çeyrekten oluşuyordu değil mi? O zaman ne yaparız? Bir tanesinde dört tane çeyrek var. İkincisinde dört tane çeyrek var. Üçüncüsünde yine ne var? Dört tane çeyrek var. Ne yapacak bu? dört, dört, dört. Üç tane dört yapacak. Evet, sonucumuzda ne olacak? dört, sekiz, on iki sonucuna da ne yapacağız sevgili çocuklar? Buradan ulaşacağız. Evet, başka bir sorumuza geçelim ve bu sorudan sonra da dersimizi sonlandıralım. Sevgili çocuklar, bakın burada da elmayı çok seven bir arkadaşımız var. Onun problemini okuyalım, birlikte cevap verelim. Ne diyor burada? sekiz çeyrek elma kaç bütün elma eder diyor. sekiz çeyrek elma. Bu sefer ne yapacağız? Bütününe ulaşmaya çalışacağız. dört çeyrek neydi sevgili çocuklar? Bir elmaydı. Bakın oraya da yazdım. dört tane çeyrek ney? Bir elma. Diğer dört çeyrek de ne sevgili çocuklar? O da bir elma. Ne oldu şimdi? İki tane bütün elmamız var yani, değil mi? Evet. İki tane bütün elma elde ettik sekiz tane çeyrekten. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle tam, bütün, yarım, çeyrek ne demek? Bunları öğrenmiş olduk. Evde büyüklerinizin kontrolünde bir meyveyi siz de keserek kontrollü bir şekilde kendinize zarar vermeden ama e, yarısına, çeyreğine keserek çok daha kolay bu dersi öğrenmiş olursunuz. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.